Hepinize merhaba arkadaşlar, ben karşınızda Bahrican ama bu yan kanalım olan Bahrican. Bahrican Shorts diyebilirsiniz kısaca. Hemen şöyle bir atlayışımızı gerçekleştirdik. Kankamdan bir tane var. Ha bu arada bu kanal hakkında bilgi sahibi olmayan arkadaşlarımız varsa bu kanalda kısa videolar paylaşıyoruz kankam. Kısa videolar, shorts videolar ya da böyle beş altı dakikalık, maksimum yedi sekiz dakikalık videolar paylaşıyoruz. Bilginiz olsun. Şurada bir tane adam atladı bu arada. Ben bir iki lootumu yapayım, adamları da alacağım direkt. Kısa videolar seviyorsanız kankam bu kanal tam size göre, bilginiz olsun. Şöyle bir tane molotof attım. Dur atmadım, bir dakika. Şimdi attım. Kankam aşağıda da birisi var galiba. Dikkatli olmamız lazım. Bu arada arkadaşlar bu kanala hala bu kanala hala abone olmayan arkadaşlarınız varsa abone olursanız sevinirim. Şimdiden çok çok teşekkür ederim. Kanka ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Bak kar doksan sekiz kez deniyor. Oo bak. <laughs> Neyse dur dur. Diğer taraftan geleceğim. Şuradan bana bir iki loot daha versen ya. M dört mü? Olur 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 olur. Ver şu kanka M dördü. Abi birisi daha geldi. Burası iyice karışacak ha. Ben sana söyleyeyim. Vaziyet alın gençler. Şimdi bir tane aşağıda var galiba. Bir tane de yukarıda var sanırım. Ya da tek yukarıda olabilir. Ya ben size dalacağım, dalacağım ama artık ya. Vallahi sıktı he. Dur bakayım. Bir dakika. Bir görebilirsem kutunun arkasında yüksek ihtimal. Kanka hadi be. E, geliyorum bak he. Bak gelirim. Bak gelirim kanka. Sen gel buraya gel gel. Bekle, neredesin neredesin? Lan ölmüş mü? Lan haberim bile yok. Allah Allah, ölmüş adammış. Neyse tamam tamam sorun yok. Bak yine bir ayak daha var. Karşı bina sanırım. Bize mi oynuyor? Yoksa karşı bina mı? Karşı bina sanırım. Bize oynasa daha net geliriz ses. Aa bak ne yapıyor ne yapıyor, bir dakika bir dakika. Kanka bir daha iyi görüş açısı verirsen sevinirim. İnşallah arkalamam bu arada. Ay canı bir, canı bir, canı bir, canı bir, canı bir. Kanka bombamız yok, neyse dal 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 kanka dal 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 dal. Abi canı bir onun canı bir. Bu arada arkamdan da ses geliyor. Arkamdakini boş ver. Bu adamı almamız lazım çünkü canı bir adamın. Hadi. Diğer tarafta. Allah. Sakin, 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 sakin. Tamam. Loot'un güzelmiş bu arada kankam. Şimdi arkamdan bir aksi daha geliyordu kankam. Tam ben rush attım, arkamdan bir aksi daha geldi. Aa geliyor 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 geliyor. İki kişi, iki kişi, iki kişi. Kanka bomba var. Bomba atarım. Çoktan attım bile. Sen bir gelme kankam. Şu ağrı kesicimi basayım. Ama gelme ihtimali çok yüksek. İki kişiler zaten. İki ayak aldım. Ben mi geleyim? Yok, onlar gelecekmiş sanırım. Ulan burada bir molotof olacaktı var ya. Aha bir bomba daha buldum. Tamam. Güzel. Karşı binaya mı geçtiler acaba? Aa karşısı dolu. Karşısı dolu, bir tane gördüm. Aa bir tanesi bize rushlıyor galiba. Bir dakika bir dakika. Allah. Ödüm koptu ya.
Kalbim birbirinden çıkıyordu ya. Ya bot abicim öyle gelir mi ya? Gözünü seveyim. Ya harbiden ilk kez ciddi ciddi bu sefer korktum ya. Bir ayak sesi daha var. Ah bu da geliyor, bu da geliyor, bu da geliyor. Gel gel, gel gel. Sen de gel. Gel gel. Aa geldi. Kanka ne yapıyorsun, ne yapıyorsun, ne yapıyorsun? Bu da gerçekmiş he. Gerçekmiş. Var mı daha gelecek? Beklerim he. Loot'un nasılmış? Ay üç seviye kask, altı X L. Kaç tane altı X'in var oğlum? Maşallah maşallah. Bak birisi daha geliyor. <laughs> Hepiniz gelin oğlum, hepiniz gelin, hepiniz. Burayı loot, loot sandığında böyle bir şey. Nedir ona şey yapacağım. Loot sandığında mı olacağım burasını? Gel gel. Allah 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 Allah, ne oluyor oğlum? Sakin sakin. Abicim. <laughs> Adam da ne olduğunu şaşırdı. Hasar bile vermedi bana. Tamam bu da güzel, çok güzel. Var mı daha gelecek? Yeter yeter abicim, yoruldum ya. Gelen gelene. Milislerin bu kadar mıydı şimdi? Sanırım bu kadar arkadaşlar. Dediğim gibi hala abone olmayan arkadaşlarınız varsa abone olup şu parmacığınızı bir like basarsanız sevinirim. Bu kanal destek amaçlı tabi yanındaki bildirimleri tüm olarak açarsınız. Bu kanalın videolarını, videolarını kaçırmazsınız. Kapı açık. Arkadan da sesler geliyor. Hangi tarafa oynasam şaşırdım iyice. Görebilmiyor mu tarafı? Yok göremiyorum. Görüş açım yok. Aa yakın mı var? Yakından ses geldi sanki. Aa araç geldi, araç geldi, araç geldi. Ay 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 kaç kişisiniz oğlum? Bir baygın çok güzel. Aa ikincisini de canaz, ikincisini de canaz. Kanka bir dakika bir dakika. Durdular sanırım ya, durdular mı? Bir tane baygın verdik de. Durdular mı bilmiyorum, göremedim ya. Aa durmuşlar durmuşlar durmuşlar. Ha bir baygın daha çok güzel. Kanka bir tane bomba atacağım oraya direkt. Aldın sen kanka bu bombayı. Bir bomba daha attım. Arka tarafa doğru. Aa geçiyor geçiyor, dur dur. Ay canı bayağı az da. Bomba da çok güzel yere gitti. Nasıl olmadı o? Bir bomba daha atayım şöyle. Attım. Kanka. Birisi denedi. Onları çıkartmamam lazım oradan ya. Ne yapmam lazım bilmiyorum şu an. Baygın baygın çok güzel çok güzel çok güzel. Ulan ne yapsam şimdi hiç bilemedim ya. O da geçiyor. Dur geçme be geçme be. Bir dakika dur dur. Şu karşı tarafa geçeceğim. Şu drop'u da gelmişken bir alayım. Aa, adam var. Ya ulan bir bitmedi, hangi tarafa odaklanayım ya? Dur şunu bir almamız lazım. Ha geldi. Ha bot ya, bot bot.
Sen de şöyle çektim kankam. Ne var lan bu dropta? M G. Yok yok, gerek yok, gerek yok. Şimdi şu bizim bir iki üç tane baygın verdiğimiz takım. Onlara bir bakmaya çalışacağım buradan. Ay sis falan atmışlar lan, ne olmuş oraya? Adamları bayağı bir darmadağın etmişiz belli ki. Oğlum yine mi araç geldi? Allah Allah. Gelen gelene. Dur bakayım. Bir tanesi burada. Ne? Kanka ya orada kastı mastı bir şey oldu oyun, anlamadım ya. Üf. Abi çok güzel maç olabilirdi. Aslında çok güzel oynadık da. Neyse arkadaşlar sıkıntı yok. Bir killimiz varsa bakalım. Ee, beş kill bin dört yüz altmış iki hasar mı? Oha. on beş kill'lik hasarımız var neredeyse. Hemen o zaman diğer, bir, bir tane maç atacağız arkadaşlar. Hemen diğer maça geçelim. Let's go. Evet arkadaşlar geçelim ikinci maçımıza tekrardan bir atlayışımızı gerçekleştiriyoruz. Bu sefer zombi modunu atlayalım kankam dedim. Bir yerde zombi modunu oynayalım. Diğer önceki yer rütbesiz oynamıştık. Bana bir tane silah lazım yalnız ya. Ya Vector ne oğlum ya. Oğlum Vector da kötü oynuyor biraz. Var mı daha düzgün bir silah? Bak Uzi yolu bak kanka. Yakın temasta affetmez. on bir kişi atlamış bu arada buraya. Dikkatli olmamız lazım. Şimdi bir ayak sesi alıyorum. Ayak sesi gitti. Burada bayağı bir temkinli ol- olmamız lazım arkadaşlar. Ben her yerden birisi fırlayabilir. Ben altıdan ikisini nerede topladım oğlum? Hiç haberim bile yok. Allah adamı. Ulan son anda aldım ayak sesini ya. Tamam güzel güzel. Uzi yakın temasta affetmez abi. Bunu da burada görmüş olduk. O M dört müydü lan? Dur M dördü de alalım. Bak yine birileri birilerine vuruyor. Ayak sesi. Ayak sesi var. Bir yukarımızda sanırım ya. Aa yakın. Hayır bir dakika. Gel gel buraya gel buraya gel. Ay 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 pardon pardon çok kötü çok kötü. Hadi lan. Lan ben bitti ben bitti ben bitti. Lan halı hayır. <laughs> Çok kötü abi ya. Uzun da M dört'ün mermisi bitti ya. Oğlum ben size intikamımı alacağım. Siz rahat olun. Devam. Kankam o intikam buraya gelecek. Ben şurayı bir alayım. Aa yukarıda da adam var lan. Dur bakayım. Ne yapıyorsun sen? Aa bu benim ilk öldürdüğüm adam. O da buraya atlamış. Herhalde intikam almak istemiş. Yüksek ihtimal. Tamam. Scar olması iyi oldu bir yandan. Bölgedeki oyuncu sayısı iki. Beni sayma bir kalmış. Şöyle bu tek atladım aşağı arkadaşlar. Vallahi uğraşamayacağım yukarıda ben ya. Yukarıyı pek sevmiyorum zaten. Hiç uğraşamayacağım. Nerede bu acaba, acaba ya? İnşallah beklemedik bir yerden gelmez. Heh bu arada kendi lootumuzu aldık. Güzel oldu. Tamam.
Aa, ne yapıyor lan burada? Lan sonra fark ettim. Kanka sen ne yapıyorsun burada? İnternet bağlantı kop-, bağlantısı koptu herhalde. Ulan fark, hiç fark etmedim he. Neyse tamam. Şu U M P'yi bir alayım kanka. Ben, ben, ben daha çok U M P'yi seviyorum. U M P daha iyi. O diğer bir kişi nerede acaba ya? Onu bulamadım bir türlü. Aha. Bir dakika, bir dakika, yakında galiba, yakında yakında. Dur geldim geldim. Ha uzakta lan bunlar. Bunlar uzakta. Tamam bir baygın. Sen, sen de göster, sen de göster, sen de göster. Hızlı biraz. Dur bakayım. Şu yakında birisi var sanırım. Yakında bir aksi almadım. O yüzden bir uzaktaki yerlere. Ay ay ay, kim sıktı lan bana öyle? Fena sıktı he. Şu canımı bir fullleyeyim. Geliyorum kankam. Tamamdır. Şu yakındakini bir alsak. Ha geldi geldi geldi. Biraz dedi. Düz gel, düz gel. Bak düz de gelmiyor. Ne yapıyor? Oğlum neyi bekliyorsun? Tren mi kaçacak? Allah Allah. Tamam şu uzaktakini bakmamız lazım bir de. Bak sıkıyorlar hala. Göremedim. Ha gördüm. Kanka çok güzel H S yedin. Zombini bırak, zombini bırak, zombini bırak. Ya abi gitti bak. Zombi senin yapacağın işi de senin de şimdi ya. Kili gitti ya. Neyse sorun yok, sorun yok, sorun yok. No problem. Birisi daha sıkıyor ya. Onu göremiyorum şu an ama. Yo yo göremedim ya. Nereye gitti bu adam ya? Allah Allah. Bir yavaştan çıkmamız lazım artık. Buradan yoksa beni sıktı burası, daralttı iyice ya. Çık abi şuradan, çık çık. Vallahi sıkıldım ya. Çık artık şuradan. Farklı yerlere gidelim. Hadi şuradan bir alışverişimizi, alışverişimizi yapalım. Hemen buradan çıkarız. Tamamdır. Her şeyimizi tamamladık. Hemen bir basıp gidelim buradan. Allah zaten bizde değil. Ve anında da yer almamız lazım. Yine birileri sıkmaya devam ediyor bu arada. Kankam. Dur bir dakika. Şu binayı ben bir alayım. Görebiliyorsam size, size deneyeceğim. Merak etmeyin. Aa araç geldi, araç geldi, araç geldi. Dur kanka dur, ben bir yer alayım, bir yer alayım. Bekle. Dur bir dakika dur, göremedim. Dur nerede bunlar lan? Dur dur dur. Bir dakika. Aa burada bir tanesi. Bay bay. Sanırım tek bu vardı.
Ya ben de bir dört kişilik takım geldi zannettim ya. Okey. beş leşimiz var. Son kaldı on iki kişi. Ne oluyor? Oraya sis falan atılmış. Yeni birileri mi var? Lan kimseyi göremiyorum ki. Aa çıktı çıktı çıktı. Ay gerçekmiş. O nasıl bir dönüş şekliydi? Aa tamam. Başka birisi de bunun arkadaşı bunu. Çok güzelsin. Tamam. Çok güzeliz. Çok güzeliz. Çok güzeliz. Şu molotofu tut kankam. Başka birisi daha sıkıyor. Bunun arkadaşı mısın sen? Tamam bizim kilimiz geldi. Bu arada alan da geldi ama o sıkıntı olacak işte. Birazcık yedi. Çok güzel. Çok güzel dağıldık adamı. Hadi lan göster bir kez. Hadi. Lan çok güzel siper deniyorum da. Alan geldi. Alan geldi. Alan geldi. Burada alan çok pis vuruyor. Ben size bir çekebil... Tamam tamam kit basacağım. Kit basacağım. Kit basacağım. Şansımı çok zorlamayacağım. Bak alanı ölenler zaten oldu da. Bu adam da alanı ölmedi. Acil basıp gitmem lazım. Alan hayvan gibi vuruyor. Hayvan gibi. Bu kit dayanmaz. Hayvan gibi vuruyor. Acil hızlıca gitmem lazım. Aga bir kit daha basmam lazım. Sonra hemen kaykay atlayıp gitmem lazım. Bak herkes alanı ölüyor. Çünkü çok pis vuruyor alan. Aa aslında yakındaymış lan alan. Bak bak geziniyor, etrafta geziniyorlar. Kanka beni görmeyin bir dakika ya. Bir, bir, beni bir görmeyin. Bir alana girmem lazım. İkisi de takım arkadaşı sanırım. Aynen ben bir alana gireyim. Son iki kitim kaldı zaten. Şu kitimi de basayım bir. Tamam alan yine daralacak ya. Ay bir salmadı şu alan bizi. Dur şu ağrı kesici şimdi basayım geliyorum. Tamam. Bak hala araçla dolaşıyor baba, bak hala araçla dolaşıyor. Tamam. Artık benim fark burada olduğumun farkındalar. Oraya bir tane sis attık bu arada. Şu sağdan yanaşırsam. Dur sıkma, dur sıkma. Şuraya geçeyim bak, şuraya geçeyim sıkma. Dur dur. Ulan geçsem belki bir ihtimal diyecektim de neyse sorun yok arkadaşlar. Eğer hala abone olmadıysanız abone olup o parmağınızı bir like tuşuna basarsanız sevinirim. Ha, abone olduktan sonra yanındaki bildirimleri tüm olarak açarsanız videoları, shorts videolarını vesaire vesaire neyse işte kaçırmazsınız, bilginiz olsun. Hem de kanalı desteklemiş olursunuz. Ha burada ana, ana kanalıma abone olmayan arkadaşlar varsa ana kanalıma gidebilirsiniz Bahrican Ersözü yazarak. yedi kill bin seksen yedi arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. O zaman görüşürüz diyelim. Bay bay.